Niye Aykut'la içerik yapmıyorsunuz? Bunu da ilk defa açıklıyorum bu şu an burada.
Küs müsünüz?
Ya küsüz baba tabii zaten. Ya Aykut gelsin, Uğur gelsin. Ya arkadaşlar yani insan e, bir profile bakar, Instagram profiline bakar ya da YouTube'a bakar ya da Twitter'a bakar ya da ne işte bir şeye bakar. Der ki ya arkadaş yani bu adamlar dört senedir beraber içerik yapmıyorlar. Hiçbir bir şekilde en basitinden kadın mantığıyla <laughs> düşünüyorum. Yine linç yiyeceğim. E, ya birbirlerinin fotoğraflarına, birbirinin içeriklerine like atmıyorlar. E, niye yan yana gelmiyorlar? Yani bu bunu mantıken yani yapmak için über zeka olmana gerek yok mantıken.
Evet. Oğlum bana ha
Yani dört senedir içerik yapmıyoruz baba yani, yani nasıl video çekelim ama koyayım yani.
bana hala Betül'le ayrıldınız mı diye soruyorlar. İki buçuk yıl.
Ya baba sorarlar. Bak on sene sonra da sorarlar. Yani Aykut'u programa al, Uğur'u programa al sorarlar derler. Biz Aykut'la o kadar çok içerik çekmişiz ya. Bin tane içerik çekmişiz. Adam o içeriklerden bir tanesini dün izliyor, tamam mı? Hemen geliyor video yorum yapıyor. Aykut'la video çekin diye. Lan a**ın kodumun videosunu kadar on sene önce çekmişiz a**ına koyayım. Bir sal. Yani yok yani öyle bir şey.